Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kader'in telefonu karıştıracağız. Geç. Evet arkadaşlar başladı.
Git.
Göster hadi.
Şu an burada fotoğraflar çekeceğim saçma saçma.
Hadi çek. Çek beni.
Ben ona yetişeceğim.
Bak şöyle çekelim.
Hey!
Arkadaşlar.
Benim bezi var, senin yok bezi.
Ha, portreden çıkan.
Ne? Benim bezi var, senin yok.
Hadi çek bizi çek.
Ömer'in olması senin olması.
Çekelim, gel gel.
Arkadaşlar durun, videoyu durdurayım. Arkadaşlar şu an çok güzel.
Senin bezin yok. Al şimdi.
Video çekelim bir de. Video çekelim bir tane. Video var mı?
Ömer'in var.
Video. Ha, burada.
Ömer'in bezi var mı?
Kader.
Ömer'in bezi var. Sen neden
Kader.
bezin demiyorsun?
Hayırdır oğlum?
Ben
Benim fotoğrafıma bakıyorsun sen.
Ben de istiyordum dedim.
Çık videodan çık.
Ömer bezi var, senin gözün yok.
Kadere kışkırtma sayılır. Aç aç.
Ay gözüm anne.
Kader saçını çekelim. Sonra saç yazalım ki oraya salak yazalım tamam mı arkasına?
Benim fotoğrafıma bakıyorsun sen. Çık videodan çık. Bunu sileyim, bir tane çekelim. Bu güzel olmamış.
Pembe. Anki giymemiş miyiz?
Hayırdır oğlum, oradan çekeceğiz. Tamam. 1, 2, 3.
Aa bebiş bebiş bak.
Hayırdır oğlum, hayırdır. Sen benim videoma girdin kadar.
Onu sana almış bana.
Çık videodan.
Bak.
Çık. Ümünü sıkarım hafifken.
Bak ben Ecrin.
Çık.
Arkadaşlar.
Bu kırmızı değil mi?
Çek.
Bu kırmızı değil mi? Kırmızı.
Geldi geldi, çek çabuk kapat.
Kırmızı. Kırmızı.
Kapat hemen kamerayı bir.
Bırak
Kapat.
Gelmedi ki.
Bırak istiyorum.
Gelme kimse.
Bırak istiyorum.
Gir.
Bak bu pembe.
Neredeymiş arkadaş?
Bak bu pembe.
Beni çağırsınlar.
Pembe. Anne Ay,
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Arkadaşlar gelmedi, çağırmaya gittik. Şimdi birazcık daha fotoğraf çekeceğiz.
Ömer sen
Fotoğraf çekeceğiz.
gel.
Arkadaşlar çok güzel bir video çektik.
Öncelikle videoya hoş geldin. Video açtığın için teşekkürler.
Göster.
Şimdi benim videoma hoş geldin.
Ben ne yapıyorsun? Düşeceğim de.
Kader.
Kader telefonunu aldım. Kader mal gibi sana dedim ki kaç dedim.
Düşmeyeceksin, düşmeyeceksin.
Mal gibi gelmedin. Neden çünkü? Gel dedim gelmedin.
Yine yapayım mı bak?
Gelsene ben senin olmayacak. Ya sen kaşındın.
Aynen.
Sen kaşındın oğlum. Sen kaşındın. Ben şimdi videoyu bitiriyorum. Diye güldüğünü biliyorum. Diye gülüyorsun şu an biliyorum yani.
Arkadaşlar çok güzel bir video.
Otur.
Göster.
Anne. Betul.
Kader'in telefonu şu arkadaşlar.
Kader yine bir tane video açtım görüyorum şu an. Yine <laughs> diye gülüyorsun. Bizim mal olduğumuzu düşünüyorsun. Yanılmıyorsun yani malsın.
Kapıyı açtım.
Bye. Bye bye.
Telefonu kapat. Telefonu kapat.
Telefon kutusu mu?
Kapat hepsini kapat.
Al kemal.
Kapat kapat. Şarja koy şarja.
Şarj nerede?
Ben bana yine buradan ben böyle
Şarja.
Oğlum şarj nerede?
işte.
Şurada.
Oh.
Çabuk çabuk taksın. Ters takılıyor ters.
Ama bu
Ters aynen. Doğru tak.
endişe ki bu ben seni
Takıldı mı?
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Gece başlatacağım.
Arkadaşlar şu anda video kapatıyorum.
Arkadaşlar ben gel. Arkadaşlar annem şüphelendi diyor ki kesin kaderi şey yaptılar, kışkırtma yaptılar.
Aynen öyle mi dedi?
Evet öyle dedi.
<laughs> Yani yaptık zaten.
Ya.
Telefonla karıştırdık. Daha ne yapıyorsunuz?
Şimdi gelecek biraz onu tersleyeceğiz.
Telefon gözükmüyor.
Ben çağırayım kadar gelsin.
Dur göstereyim.
Hayır ya gelmiyorsam gelmiyor.
Şurada telefonu.
Ha dur. Evet bakın telefon burada. Anam dur telefonu da açayım. Anlasınlar bak. Ha telefon burada, telefon burada, telefon.
Şimdi özel biliyor musun? Arkadaşlar.
Bilmiyorum yani.
İnşallah bu videoyu görmez. Ama o telefonu takip ediyor beni. Video durduracağız şimdi arkadaşlar, gece açacağız.
Ama sen koy.
Bye.
Arkadaşlar Kader hala gelmedi. Maalesef gelmedi. Daha hala bekliyoruz.
Arkadaşlar videoyu durdurdular. Ben buradayım. Kardeşlerim de burada. Şimdi video durduruyorum. Kaderi kışkırtma yapıyoruz. Arkadaşlar video kapattım. Kaderi kışkırtma yapıyoruz gene. Az önce söylediğim gibi. Şimdi öpüyorum. Videoyu devam et.
Yenge vallahi demeseydi.
Arkadaşlar.
Galerine gir.
Galerine gir. Arkadaşlar. Arkadaşlar galerine girecek. Bak arkadaşlar.
Boş boş videolar atma ya. Çok boş boş videolar atıyorsunuz.
<laughs>
Bak dinle dinle iyi dinle.
Görüyorum bazen.
Evet arkadaşlar. Gördünüz.
Abone olmayı unutmayın.
Durun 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 çocuklar. Kışkırtma yaptık. Gördünüz.
Abone olmayı unutmayın.
Kadere bu arada Kader bizim kuzenimiz sayılır. Evet yani. Abone olmayı, evet bay bay.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam hadi görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hadi hadi kapat kapat.
Görüşürüz. Bay bay.
Kapa.